Ve Selçuklular döneminde kalede barınırlardı. Bunları size biraz sonra anlatacağım. Ama şimdi bu kalenin çevresinde, alt tarafında hangi mahalleler vardı? Şehrin etrafında bulunan mahalleler hakkında o döneme ait sizlere kısa bilgiler verelim. Muhammed Acip, Kızılca, Çay, Topçubağı, Kiraz Deresi, Akhoruz, Büyük Terbiye, Küçük Terbiye, Nohsat, Miskinler, Bey, Kaya, Pazarcık, Zincirlikuyu, Tepe mahalleleri bulunmaktaydı. Şehrin içerisinde, yani şehri çevreleyen, bunlar dışında olan mahalleler olarak geçiyor. Şehrin içerisinde bulunan mahallelerse Meydan Mahallesi, Şeftali Sokağı Mahallesi, Darbane Mahallesi, Soğukpınar Mahallesi, Yaş Meydan Mahallesi, Sinan Bey Mahallesi, Eski Darbane Mahallesi, Çalık İslam Mahallesi, Futuzoğlu Mahallesi, Emin Kadı Mahallesi, Sultan Mahallesi, Bey Mahallesi, Semerkant ve Semerci mahalleleri olarak yer almakta idi. Efendim, sizlerle bulunduğumuz ortamın, yaşadığımız çevrenin anlamını, önemini anlatmaya çalışacağım. Her gün yanından geçtiğimiz, görüp de dikkatimizi çekmediği veya çektiği tarihi dokuyu sizlere anlatmaya çalışacağım. Yakın çevremizdeki başka yerlerin olup olmadığını da sizlerle ilimizin ilçesi, köyü, beldesiyle birlikte bulunup sizlere yansıtmaya çalışacağız. Çalışmalarımıza başta TUDER olmak üzere katkı ve destek veren herkese teşekkür ediyorum. Sizlerle farkındasınız. Bu topraklardan değişik medeniyetler, kültürler gelip geçti.
Her medeniyetin ve kültürün eserleri günümüze kadar geldi bize. Bu tarihi eserler sizlere anlatırken turizmin içinde bulunduğumuz bölgenin ne kadar önemli olduğunu bilincine biraz daha var, varacaksınız. Gelir kaynaklarımızın bir bölümünün turizmden yaparsak Tokat'ımızın kısa yoldan kalkınacağı inancını sonsuzdur. Evet efendim, şimdi yanımızda çok değerli TUDER Başkanı Erol Okan Bey ile beraberiz. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Efendim, biz turizmi anlatmaya çalışacağız ama önce siz kendinizden bizlere bahseder misiniz?
Evet, ben TUDER'in başkanıyım. Ee, yedinci ayda biz bu TUDER'i kurmayı düşündük. onuncu ay gibi de e, harekete geçirdik. onuncu aydan bu tarafa, yani yaklaşık üç aydır turizmle alakalı çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah şunu görüyoruz ki e, turizm olarak Tokat'ı sürekli konuşuyoruz. Diyoruz ki şu gelse, bu gelse, turizmle alakalı şunları yapsak, şu kaynaklarımızı kullanabilsek diye söylüyoruz ama bir türlü harekete geçiremiyoruz. Yani bunlar sadece sözde kalıyordu. Biz de buranın e, tabii ki devlet kurumlarımız çalışıyorlar. Devlet kurumlarımız çalışıyor ama onların da halk olarak bir desteğe ihtiyacı vardı. Biz de o desteği inşallah sağladık diye düşünüyorum. O destekle birlikte bundan sonra organize olarak çalışacağız.
Evet, evet biz Tokat'ımızın bu güzel, nadide, yani dünyada ender yerlerden bulunan bir yeri tanıtmaya çalışıyoruz.
Amacımız tanıtım. Evet, evet.
Ama gizli kalmış, bakire kalmış bir yerimiz. Peki efendim, TUDER dersek, TUDER'i açılımını bize nasıl anlatacaksınız? TUDER
TUDER Turizm Tanıtma Derneği. Yani kısaca bunu bu şekilde yaptık ama tabii içinde tarih, kültür, sanat, her türlü etkinlikler var. Ancak biz bunu kısaca TUDER diyerek insanların aklına daha kolay kalabilecek şekilde TUDER olarak isimlendirdik.
ismi. Peki bu TUDER e, dediniz de Tokat TUDER dese idik. Nasıl olur efendim?
Zaten Tokat TUDER de biz kısaca TUDER diyoruz. Tokat'ta yaşadığımız için bunu diyoruz.
Yani bu da var değil mi? Yani Tokat TUDER var.
Şu anda tabii Tokat TUDER zaten.
Evet.
Tokat TUDER ama e, şu anda programı Tokat'ta yapıyoruz. Onun için TUDER diye kısaca geçiyoruz. Yoksa Tokat TUDER.
Bunu e, anlatınız. Bu Tokat TUDER e, TUDER'i aklınıza nereden geldi? Kim fikir etti de böyle bir sivil toplum örgütü oluşturmayı e, yaptınız efendim?
Ama aklıma şuradan geldi yahut birileriyle konuştuk diye değil de hattı zatında e, bu yedinci ayda falan benim aklıma geldi. yedinci ayda bir gün amcaoğluyla beraber o traktör satmaya gidiyordu.
Evet.
Almus'a gittik. Almus'un etrafında gezerken o gölün güzellikleri, e, ne bileyim turizme son derecede açılımı olabilecek bir yer.
Ağaçlık, orman, mavilik.
Yani su hayattır. Orada su var. Yeşillik de var. Yani şu bölgenin içerisinde bu kadar suyu bir arada tutabilen ender yerlerden bir tanesi. İnsanlar Trabzon'a Uzungöl'e gidiyorlar. E orası Uzungöl'se bizimki Almus upuzun bir göl. Zaten tarih olarak da ciddi bir tarihimiz var. Kültür olarak da Tokat'a has bir kültürümüz var. E neyimiz noksan? Sadece tanıtımımız noksan. Bu tanıtımla da alakalı ne yapabilirim diye düşündüm. Bir dernek kursam diye birkaç arkadaşla baştan konuştum. Onlar da fikrime dediler ki ya olabilir, çok iyi olabilir. Bunun üzerine onlardan cesaret aldık. O gittiğim birkaç kişiyi de söyleyeyim hatta. İlk başta bana cesaret veren bu olayda e, yardımcı olan Doktor Bilal Durmaz, TESOP Başkanımız Mehmet Bekçi, Bakkallar Odası Başkanımız İhsan Tunç, Gazeteciler Cemiyet Başkanımız Kemal Özdilek.
Evet.
İlk görüştüğüm insanlar buydu. Artı Doktor Enver Gervan. Bunlarla görüştüm. Bunlar tamam deyince bu sefer biz yönetimi çoğaltmak üzere e, diğer arkadaşlarla görüştük. Görüştüğümüz her yerde de son derecede kabul gördük. Kabul görünce de dedik ki herhalde biz bu işin altından kalkacağız. Onun üzerine çıktık yola.
Evet. Çok. Peki bu o, çalışma esnasında acı ve tatlı, güzel, hoş olan veya da çok yorucu, yıpratıcı, topluma mesaj verecek bir anınız oldu mu efendim?
Yok, daha çok kısa bir zaman içerisindeyiz. Üç aylık bir dönem içerisindeyiz. Yani öyle şu acıdır, şu tatlıdır diyebileceğimiz çok fazla bir şey yaşamadık. Ancak şunu yaşadık ki Tokat'ta da insanların buna hazır olduğunu gördük. Yani Tokat'ta etkili olan insanlar, evet.
Aç olduğunu değil mi efendim? Susuz olduğunu.
Yani bu insanlara böyle bir fikri sunduğumuz zaman, ben mesela şu anda kırk kişilik bir yönetimimiz var. Bu kırk kişinin içerisinde hiçbir tanesine ne olursun gel diyerek e, öyle bir yönetime alma şeklimiz olmadı. İnsanlarla fikrimizi paylaştığımız zaman dediler ki ya ne kadar hoş, doğru düşünüyorsun. Yani Tokat'ın buna ihtiyacı var. Biz de severek bunun içerisinde oluruz diyen insanlarla yola çıktık. Çünkü bu gönül meselesi.
Yani gönül, gönül meselesi, istek var, arzu var.
Yani sevdalı insanlarla birlikte yola çıktığımız için şu anda da gidişatımızda bir problem yaşamıyoruz. Yani şu kısa dönem içerisinde şunu söyleyebilirim. Yani e, ne derler? Marifet iltifata tabidir.
Daha henüz bir e, marifet gösteremedik.
Evet.
Ancak Tokat'ta bir kıvılcımın çakılmasına sebep olduğumuzu düşünüyorum. Şu anda Tokat'ta turizm e, en üst noktada konuşulan noktalarda. Bu bile son derecede bizim için önemliydi. Biz doğru yerden başladığımızı ve Tokat halkının da buna hazır ve buna sizin söylediğiniz gibi aç olduğunu gördük, ihtiyaç olduğunu gördük.
Peki efendim, TUDER'in yönetiminde kimler var? Üye sayımız şu anda kaç kişi?
Şimdi
Üye olmak için nereler, nerelere nasıl müracaat etmemiz gerekiyor?
ya onun bir çalışmasını yaptık desem yalan olur. Yani üye, şimdi beni buluyorlar, e, o şekilde üye olmak isteyen arkadaşı üye yapıyoruz.
Önce, önce kimler var bu bizim TUDER kimlerden oluşmuştur yönetiminde şu anda?
Şimdi bu kimler var derken ben bu bu kırk kişilik yönetimi sayarsam bunların içerisinde unuttuklarım olur. Onlara karşı mahcup oluruz ama şunu söyleyeyim, kırk kişi, bunların içerisinde Turizm Bakanlığı'nda Genel Müdür Yardımcısı, Daire Başkanı, efendim Özel İdare'nin Genel Sekreterimiz, e, ciddi iş adamlarımız, üniversiteden akademisyenlerimiz, e, nasıl söyleyeyim, her daldan arkadaşlarımız var.
Ama kırk kişi olduğunu söylüyorsunuz.
Doktorlarımız var, e, oda başkanlarımız var derken her kanatta arkadaşlarımız var. Yani belediyede herhangi bir şeyimiz olacak olursa belediye başkan yardımcımız orada, işte imar komisyonu başkanımız orada, oradaki turizm heyeti e, ekibinin başı olan Yasin arkadaşımız orada. Yani efendim bakanlığa geçecek olursak bakanlıktaki arkadaşlarımızdan destek alıyoruz. Üniversiteye geçecek olursak profesörlerimiz var, doçentlerimiz var, bir sürü akademisyenimiz var derken dört başı mamur bir yönetim oldu. Ve bunlardan zaten istediğimiz başta şuydu, vizyon katmalarıydı.
Evet.
O vizyonu almaktı onlardan. Yani oturduğumuz yerde konuştuğumuzdan her defasında bir şey çıkıyor. E şimdi çıkıyor da çıkmasının sebebi de şu. Çıkacak ortamımız mevcut. Yani şurada mesela biz Sulu Sokak'ta duruyoruz. Şurada hemen köşede gözükmüyor Ali Tusi Türbesi.
Evet.
Üstüne çıkıyorsunuz Ulu Cami, arkamızda Suluhan yani Aşevi, Deveciler Hanı, arkasında hemen Paşa Han, Paşa Hamamı, şuradan e, Sultan Hamamı. Yani bu kadarcık dar bir alan içerisinde son derecede önemli yerlerimiz var. E bunun üzerine de e, şimdi Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yani belediyenin çalışması, ondan sonra Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne çevrilmiş bu proje. Çok ciddi bir projesinin olduğunu biliyorum. Ha projeyi birebir gördüm mü? Görmedim. Ancak e, Vakıflar Bölge Müdürü'yle, İsmail Bey'le görüşmemde bugün, yani bugün yirmi Ocak günü İmzasının atıldığını biliyorum. İnşallah Tokat'a hayırlı uğurlu olur. Buraya son derecede güzel restorantı, kafeteryası, efendim bazı iş yerlerinin olabileceği bir yerin imzası bugün atıldı. Nasip olursa iki bin on bir senesi içerisinde de şu bölge düzenlenecek.
Bu boş alan diyorsun.
Evet, düzenlenecek ve e, dış yapısı da tarihi dokuyu bozmayacak şekilde bir düzenleme getirilmiş.
Düzenli.
Son derecede güzel bir proje olduğunu görenlerden duydum en azından.
Estetik bir. Peki Erol Bey, Tokat'ta turizm çalışması günümüze kadar hangi yöntem ve teknikler yapıldı? Bu yöntem ve teknikler bizlere anlatabilir misiniz? Veya yeterli mi bu teknikler? Bunun üzerine neler yapabiliriz?
Hayır, yöntemler yapıldı derken bizden önce mi, bizden sonra mı?
Bizden önce, yani bunun şimdiye kadar yapılan çalışmalar hakkında bilgiler ve bundan sonra neler yapmak istiyoruz? Sizler veya Turizm Derneği, Tokatlılar e, adına.
Ya bu bizden önce zaten çalışan bir sivil toplum örgütü yoktu. Yani kültürel bazda çalışan derneklerimiz vardı. Tabii onların e, tanıtım tarafında değil de kültürel tarafında oldukları için tanıtımla alakalı çok bir çalışmaları yoktu. Ancak bu çalışmaları yapan sadece Turizm İl Müdürlüğümüz vardı. Yani sadece Turizm İl Müdürlüğümüze de bunu bırakmak, onu destek olmadan sadece İl Müdürlüğümüz çalışsın, bu işi yapsın. E, tabii çok da fazla başarılı olunamıyor çünkü altyapıda da tamamlanmamışlıklar vardı zaten. Ancak ancak yani şu ana kadar ben çok fazla eksiğimiz vardı, niye bu zamana kadar bu iş olmadı gibi hayıflanmak istemiyorum. Her şeyin bir zamanı vardır. Bu zamanda inşallah bu zamanlara, şu andaki zamanlara denk gelmiştir diye düşünüyorum. Çok fazla kaybedilmiş bir şey yok. Elimizde ürünümüz var pazarlayacak.
Peki efendim, biz TUDER Tokat Turizmi tanıtımında nasıl bir katkı sağlayacak? Neler yapmayı hedefliyorsunuz? İleriye dönük plan projeleriniz nelerdir? TUDER'in böyle bir çalışmaları var mı?
Bu, bunu bunu teker teker sayarsak e, çok dosyalar dolusu şeylerimiz var.
Hedefiniz var.
Yani hedeflerimiz var. Yani önümüzdeki kısa zamanlar içerisinde inşallah e, olur olmaz diye tereddütlü olduğum şeylerde şu anda tam net olarak bir şeyler söylemek istemiyorum. Ancak mesela T R T ile görüşmemiz var. Belgesel çekim için gelecekler. Nasip olursa dördüncü ay gibi falan. Bu esnada işte Niksar'da bir sempozyum gerçekleştireceğiz. Ondan önce yine üst yetkili kurumlardan Ee, yine gelecekler. Bazı arkeolojik çalışmalar falan var. Onlarla alakalı gelecekler. Onun haricinde Tokat'ta işte bir proje yarışmaları falan nasip kısmet olursa yapacağız. İşte yani bu görüşmelerimizde Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte yapmayı düşündüğümüz şeyler var. Ayrıca Turizm İl Müdürlüğü'yle görüştüğümüz, konuştuğumuz, yapmayı, birlikte yapmaya çalıştığımız projelerimiz var. Ama bunu tek tek say sayın derseniz inşallah e, şu şunu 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 diyorum.
Projeler bile yeter efendim bize.
Biz bir şeyi yapmadan yapacağız, edeceğiz. Daha çok kısayız çünkü üç aylıyız. Yapacağız, edeceğiz de ben yola çıkıp da ondan sonra bazı hüsranları da yaşamak istemiyorum. Ben şunu istiyorum. Yapılmış şeyi görsünler. O zaman ama takdir ama tektir her neyse biz ona razıyız.
Efendim TUDER devlet kurumlarından destek görüyor mu? Eğer varsa bu destekler nelerdir?
Şimdiye kadar böyle bir maddi olarak herhangi bir desteğimiz yok. Ama bu demek değildir ki bundan sonra destek almayacağız demek değildir. Biz destek olarak en büyük desteği şöyle görüyoruz. E, Vali Bey'in son derecede yakın olması, turizmle alakalı olması, bizimle her konuda e, birçok şeyi paylaşmış olması bundan daha büyük destek olamaz yani bu kadar kısa zaman içerisinde. Bu da şunu gösteriyor ki biz ileriye dönük çalışmalarımızda bir kere e, devlet kanadımız olan valiliğimizden gerekli desteği alabileceğimizi görüyorum. Onda Vali Bey'de şu enerjiyi görüyorum. Yani bu enerji bizim e, yönetim kurulumuz, buradaki işte kamu kurum ve kuruluşlarımızla beraber bir sinerji yaratacağımızı umuyorum. Bu da inşallah iki bin on iki senesinde ufak ufak meyvelerini vermeye başlayacak. Şimdiden bazı arkadaşlarımız var turizmle alakalı bazı şeylerde çalışmaya başladılar. İnşallah onlar da ortaya çıkınca onları da hep birlikte göreceğiz, izleyeceğiz.
Destek olarak göreceğiz.
Tabii yani konuşuldukça, görüşüldükçe bir şeyler oluyor.
Efendim Tokat'a gelen turistlerin gezi rehberi, konaklama, eğlence gibi bir hazırlığınız var mı? Yoksa gelen turistler sadece burada gezip gezdikten sonra burada kalmadan gitmeyi mi düşünüyorsunuz?
Ha şimdi e, bu bu konuda bazı arkadaşlarımızın ufak ufak çalışmaları var. Biz bunu dernek olarak yapmamız mümkün değil. E, İl Turizm Müdürlüğü de tutayım da işte size restoran kurayım yahut da bar kurayım da turistler gelsin burada eğlensin diyemezler. E biz de dernek olarak bunu çok fazla yapamayız. Bunları tabii yani bunu konuştuğumuz, görüştüğümüz arkadaşlarla ufak ufak teşvik ederek göç yolda dizilir hesabı.
Gücümüz yetmez diyorsunuz.
Bazı şeyler kurulduğu zaman zaten turist gelmeye başlarsa arz talep meselesidir bu. Sizin kimseye şunu yap demenize ihtiyaç kalmayacak.
Yapılan şeyler görüldükçe, kazancı gördükçe vatandaş otomatikman ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, daha değişik fikirler hepsi ortaya çıkacaktır zaten. Bu, bunlar olacaktır. Yani şu an için tabii tabii yani çok uzun bir zamanda demiyorum ama bunlar zaten görüldükçe yapılacak şeyler.
Yani ileride olacak diyorsunuz. Peki buna ilaveten bizi yurt içinde ve yurt dışında bizi tanıtan, Tokat'ı tanıtan çalışmalarınız var mı? Varsa bunlar nelerdir? Yurt içerisindeki
Ya bakın mesela e, şu anda biz Prens Charles'a mektup yazdık. Vali Bey'den onayının çıkmasını bekliyoruz. Davet ettik Tokat'a, Sulusaray'a. Onun gelmiş olması demek tanıtıma son derecede katkıda bulunacak şeyler demektir. Ulusal bazda da bazı fuarlara katılacağız nasip kısmet olursa. Artı ulusal bazda dışarıdan çekebileceğimiz, seminere getirebileceğimiz insanlar varsa onları da getireceğiz. Ama e, bunların hepsini kısa bir dönemde yapmamız çok da fazla mümkün değil.
değil diyorsunuz.
Değil yani.
Peki şöyle diyelim, TUDER, TUDER diye konuşuyoruz da, Tokat Turizm Derneği diye söylüyoruz da, bu TUDER'in yeri neredir? Sizleri ziyarete gelecek olsak veya gelecekler için, misafirler için sizi nasıl, nerede bulacaklar, mekanınız neredir desek ne diyeceksiniz efendim?
Sakın öyle bir şey yapmayın, gelmeyin. Çünkü doğru dürüst bir yerimiz yok. Var bir yerimiz ancak öyle misafir ağırlayabilecek bir pozisyonda değil. Onun için e, artık yakın zamanda ama vilayetimizden, valiliğimizden bir destek alırız. Ama belediyemizden bir destek alırız. Ama vakıflardan bir destek alırız. Biz demiyoruz ki ücretsiz bedava oturalım. Yani biz nihayetinde bir sivil toplum örgütüyüz ve bu memlekete son derecede faydalı olacak bir şeyle uğraştığımıza inanıyorum. Bu bakımdan bize destek olacaklarına inanıyorum. Bizim de derneğimize yakışır bir şekilde dışarıdan misafirlerimizi getirttiğimiz zaman yüzümüz ak olacak bir şekilde bir yere sahip olmak istiyoruz. Aynı zamanda yani kurumsallaşmak da istiyoruz. Yani biz orada sadece oturup da işte biz Kanarya Sevenler Derneği değiliz yani nihayetinde. Biz orada proje yapacağız.
Tokat Sevenler Derneği'yiz değil mi efendim?
Evet, evet.
<laughs>
Biz orada projeler çıkaracağız. Tokat'ın geleceğiyle alakalı, istihdamıyla alakalı, çoluğumuzun, çocuğumuzun, torunlarımızın geleceğiyle alakalı çok ciddi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunda da hem halkımızdan destek istiyoruz, hem gerekli etkili kurumlarımızdan, yetkili kurumlarımızdan destek istiyoruz.